Gençler selamlar. Şimdi Ömer'le Bilgi Sarmal 9. sınıf matematik soru bankasını çözmeye devam ediyoruz. Şimdi 4. teste kadar geldik. Tabi aralarda mini konu anlatımları yaparak testi çözüyoruz. O yüzden siz de durdurup çözebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Birinci soruya bakalım. Bu işlemin sonucu kaçtır diyor. 2 üzeri eksi 2 ne demekti? 1 bölü 2 üzeri 2 demekti. Yani bu ifade 1 bölü 4. Bu ifade 1 bölü 9 oldu. Bu ifade 1 bölü 16. Bu ifade de 1 bölü 36 olmuş oldu. Şimdi dikkat ederseniz aşağıda ve yukarıda tamam payda eşitleyebilirim ama iki kare farkı da yapabilirim arkadaşlar. İki kare farkı neydi? A kare eksi B kareyi nasıl yapıyorduk Ömer? Bunun karekökü A, bunun karekökü B. Aralarına bir artı bir de eksi koyarak çarpıyorduk. A artı B, A eksi B. Şimdi alt tarafa dikkat edelim. Şu 1 bölü 4'ün karesi. Bu da 1 bölü 6'nın karesi. Evet, yukarıdakini vermiyormuş. İki kare farkıyla olmuyormuş Ömer. Dediğimi unut. Bak şunu tekrar edesimiz varmış demek ki. Onu bir tekrar etmiş olduk. Şimdi mecburen burada payda eşitleme yapacağız arkadaşlar. Şimdi yukarıda 9 eksi 4 5 bölü 4 kere 9 bu şekilde bırakalım. Aşağıda da payda eşitlediğimde 36'dan 16 çıktı 20 bölü 16 çarpı 36 oldu. Şimdi ters çevirip çarpıyorum. 5 bölü 4 çarpı 9 16 çarpı 36 bölü 20 oldu. Bunlar birbirini götürdü 4. 4 kere 4 16, 36 ile de 9 sadeleşti. Kaç oldu? 4 oldu. Demek ki birinci sorumuzun doğru cevabı neymiş arkadaşlar? Ceyhan'mış diyebiliriz. Bakın aşağıda aslında iki kare farkı değil de şunu yapabilirmişiz. İkisi de paydaları 4'e bölünüyor. Alt tarafı 1 bölü 4 parantezini alsaydım şu ifadede geriye 1 bölü 4, bu ifadede de geriye 1 bölü 9 kalırdı. Üst tarafla alt taraf götürürdü. Yukarıda 1, aşağıda 1 bölü 4 kalırdı. Ters çevirip çarptığımda da 4 olurdu. Bak bunu açtığında ne oluyor? 1 bölü 16, 1 bölü 36. Yani şurayı veriyor bize. Dolayısıyla aşağıyı paranteze alarak da yapabilirmişiz. İkinci soruya bakalım şimdi. İkinci soruda verilen işlemin sonucu kaçtır diyor arkadaşlar. Öncelikle üstü büyük olanı küçük olana çevirmeliyim. Toplama çıkarma yapabilmek için değil mi? 10 üzeri eksi 3 mü daha büyük Ömer? 10 üzeri eksi 4 mü?
Eksi 3.
Eksi 3 daha büyük. O halde bunu eksi 4'e çevireyim. Yani burası 10 üzeri eksi 4 olsun. Yani bir kere küçüldü. O zaman ben ne yapmalıyım? Burayı da bir kere büyütmeliyim. Yani 20 çarpı 10 üzeri eksi 4 olarak yazdım. Bu da 4 çarpı 10 üzeri eksi 4. Topladığım zaman ne oldu? 24 çarpı 10 üzeri eksi 4 oldu. Bölü 6 çarpı 10 üzeri eksi 4. Artık çarpı durumda olduğu için bunları sadeleştiririm. 24'ü de 6'ya bölersem aranan cevap 4'tür diyebiliriz. Tamam.
Üçüncü soruya bakalım. <clears throat> Aşağıda bir kenar uzunluğu 1024. Şimdi bu sayıları tanımak lazım arkadaşlar. Bakın 2 üzeri 8, 256. 2 üzeri 9 kaçtı? 512. 2 üzeri 10, 1024. 2 üzeri 8'e kadar özellikle 2'nin kuvvetlerini tersten tanımak lazım. Ha buradan sonrasını da görünce aa bu 2'nin bir kuvvetiydi deyip kendimiz çıkartabiliriz. Şimdi 2 üzeri 10'muş demek ki. Bir kenar uzunluğu 2 üzeri 10. Kare biçiminde bir kağıt. Birinci adımda kare biçiminde 4 tane eş parçaya ayrılıyor. Bak bu parçalardan bir tanesini de şuraya taşımış. Bunu göstermiş. İkinci adımda tekrar 4 tane eş parçaya ayrılıyormuş. Bu şekilde devam ediyormuş. Yani kenar uzunluğu ne oluyor? Yarıya düşmüş oluyor. Bu 2 üzeri 10'du. Şurası 2 üzeri 10. 2'ye böldüğüm zaman 2 üzeri 9. Yani bunun bir kenar uzunluğu 2 üzeri 9. Bir daha yarıya bölüyorum. Bunun bir kenar uzunluğu 2 üzeri 8 oluyor. Bu şekilde gidiyor. 7. adımdaki kesme işlemi tamamlandıktan sonra diyor, elde edilen karelerden bir tanesinin alanı ne olur diyor. Şimdi birinci adımdaki kesme işlemi tamamlanınca aslında ikinci adıma geçmiş oluyoruz. İkinci adımdaki kesme işlemi tamamlanınca bir fazlası üçüncü adıma geçmiş oluyoruz. Yani 7. adımdaki kesme işlemi tamamlanınca aslında 8. adımdaki kareyi istiyor bizden. 8. adımdaki kareyi bana bul diyor. Öncelikle matematikte anlam. Cümleden bu sonucu çıkarmak lazım. Dikkatli olmak lazım. Diyor ki kesme işlemi tamamlandıktan sonra bir tanesinin alanını istiyor. Şimdi şuna dikkat edelim sevgili arkadaşlar. Burada bir kenar uzunluğu 2 üzeri 10'du. Bakın birinci adımda elde ettiğim kare üstü 1 ile 10'u topla 11. İkinci adımda bir kenar uzunluğu 2 üzeri 9. İkinci adım bakın 9 ile 2'yi topla 11. Üçüncü adımda 2 üzeri 8. Bunları topla 11. Yani 8. adımda 2 üzeri ne olmalı? 3 olmalı. Çünkü üstüyle adımı topladığımda 11 çıkıyor daima. İşte örüntüyü burada yakalamış olduk. Yani 8. adımda karenin bir kenar uzunluğu 2 üzeri 3 oluyor. Şimdi ben neyi arıyorum? Alanını arıyorum. 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 3. Bir kenar 2 üzeri 3'tü. Alanı budur. Yani 2 üzeri 6'dır. 2 üzeri 6 da neye eşittir? 4 üzeri 3'e eşittir diyebilirim. <clears throat> Dördüncü soru. İki mercekle çalışan mikroskoplar diyor. Nesnelerin görüntüsünü merceklerin büyütme oranlarının çarpımı kadar büyük gösteriyormuş. Örneğin merceklerden birinin büyütme oranı 5 kat, diğerinin büyütme oranı 20 kat olan iki mercekle çalışan bir mikroskop bakılan nesnenin görüntüsünü 100 kat büyütür diyor. Yani bir 5 kat sonra da 20 ile çarptım 100 kat. Bunları çarp diyor.
Büyüklüğü bu kadar olan bir nesnenin görüntüsü büyütme oranı 4 kat ve 40 kat olan iki mercekli bir mikroskopta kaç milim görünür diyor. Yani çok basit bir işlem değil mi? Aslında bizim büyüklüğümüz 12,5 çarpı 10 üzeri eksi 3'tü. Bir 4 kat bir de 40 kat büyütüyorum. Yani 4 çarpı 40, işte benim uzunluğum bu kadar olacak, büyüklüğüm. Bu da milimetre, bu da milimetre, birimlere de dikkat ediyorum. Şimdi bu sayı 125 çarpı, bunu bir kere büyüttüğüm için üstünü bir kere küçülttüm. Çarpı 4 çarpı 4, bunu da 4 çarpı 10 diye düşündüm. Buradan ne geldi? 10 üzeri eksi 3 geldi. Şimdi 4 ile 125'i çarptım, 500 mü oldu? 500 ile de 4'ü çarptım, 2000 oldu. 2000. Yani bak 3 tane sıfırı var. Bu eksi 3'ü götürecek. Dolayısıyla 2 olmuş olacak. Yani aradığımız cevap 2 milimetredir diyebiliriz. Şimdi yeni bir bilgi öğreniyoruz. Mutlak değer A 1 veya 1'den büyük ve 10'dan küçük bir gerçek sayı. N de bir tam sayı olmak üzere. A çarpı 10 üzeri N gösterimine biz bilimsel gösterim diyoruz. Yani burada yazacağımız sayı mutlak değerce 1 ile 10 arasında olmak zorunda. Mesela 2,4 çarpı 10 üzeri 43. Evet, bak buradaki sayı 1 ile 10 arasında mutlak değerce, öyle değil mi? Mesela 3,7 çarpı 10 üzeri eksi 21. <clears throat> Bu da bilimsel gösterime örnek olarak verilebilir. Çünkü önemli olan nokta buradaki sayı mutlak değerce 1'den büyük, 10'dan da küçük olsun. 1'e eşit olabiliyor. Mesela 10 üzeri 40. Bu bilimsel gösterim mi? Evet. Neden? Çünkü önünde 1 var. Peki A dediğimiz sayı 1 olabiliyor muydu? Evet, olabiliyor. Dolayısıyla problem yok. Eksi de olabilir. Mutlak değerce dediği için. Şimdi 5. soru. Bu sayının bilimsel gösterimini istiyor bizden. Öncelikle 3, 6, 8 tane sıfır var. Yani 75 çarpı 10 üzeri 8. Ama buradaki sayı 1 ile 10 arasında olmalı. O zaman bu sayıyı bir kere küçültmeliyim değil mi? Yani ben bu sayıyı bir kere küçülttüm. O halde 10'un üstünü de bir kere büyüttüm. 7,5 çarpı 10 üzeri 9 oldu. Yani cevabımız C şıkkıdır diyebiliriz. Altıncı soru, atomun çekirdeğinde bulunan pozitif yüklü proton parçacıklarının her birinin kütlesi yaklaşık olarak bu kadar. Bunun bilimsel gösterimini istiyor. Bak virgülü nereye taşıyacağım? Şuraya. 1,672 olacak bilimsel olması için. Peki kaç kere büyüteceğim? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 kere büyüteceğim için bunu da 13 kere küçülteceğim. Yani 10 üzeri eksi 24 olacak. Burası da 1,672 olacak. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan'dır diyebiliriz. <clears throat> 7. soru. Aşağıda yan yana dizilmiş 8 tane daire verilmiş. Bu dairelerin en solundaki daireye 1 bölü 4 sayısı yazılmış. 1 bölü 4'ün yazılı olduğu dairenin sağındaki herhangi bir dairede yazılı olan sayı, bu dairenin hemen solundaki dairede yazılı olan sayının 8 katıdır. Yani sürekli 8 ile çarpıyormuşuz. Sürekli 8 ile çarpıyoruz. Bak şu artık TYT'nin temeli. Yani bize demiyor sağ tarafa geçerken direkt 8 ile çarp demiyor. Bu şekilde bak ne diyor? Dairenin sağındaki herhangi bir dairede yazılı olan sayı bu dairenin hemen solundaki dairede yazılı sayının 8 katıdır diyor. Yani matematikte anlam da önemli artık. Okuduğunu anlaman çok önemli. Şimdi kaç kere çarpıyoruz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kere 8 ile çarpıyoruz. 1 bölü 4'ü 7 kere 8 ile çarptığımız için aslında 8 üzeri 7 ile çarpıyoruz. Ve bulduğumuz sayı 4 üzeri x oluyor. Şimdi şöyle yapalım. Bu 4 üzeri eksi 1 yani 2 üzeri eksi 2 oldu. Bu 2'nin küpüydü. 7. kuvveti 2 üzeri 21 oldu. Bu da 2'nin karesiydi. Yani 2 üzeri 19 eşittir 2 üzeri 2x oldu. Tabanlar eşitse üstler eşittir. Demek ki x 19 bölü 2'den 9,5'tir. Aranan cevap Adana'dır diyebiliriz. 8. soru. Bir bakteri kültüründeki bakterilerin sayısı her bir saatlik süre sonunda 3 katına çıkıyor. Peki 3 katına çıkıyorsa Ömer kaç kat artıyor? Yani bir saatlik süre sonunda 3 katına çıkıyor demiyor da 2 kat artıyor derse, 2 kat artıyor derse gene aynı şeydir. Bak 2 kat artıyor. 1 kat kendisi var. 2 kat da artıyor. Toplayınca ne oluyor? 3 katına çıkmış oluyor. Yani kelime oyunlarına dikkat edelim. Burada hazır vermiş. 3 katına çıkıyor. Sürekli 3 ile çarpacağız. 9 saat sonunda 3 üzeri 14 bakteri bulunuyor. Başlangıçta kaç tane bakteri vardır diyor. Şimdi başlangıçta x tane bakteri olsun. Birinci adımın sonunda ne oluyor? 3 katına çıkıyor. İkinci adımın sonunda bir daha 3 katına çıkıyor. Yani bu bir daha 3 ile çarpılıyor. Bir önceki adım. Yani ne oluyor? X çarpı 3'ün karesi. Üçüncü adımda şu bir daha 3 ile çarpılıyor. Ha, artık örüntüyü gördüm. Ne oluyormuş? Adım sayısı 3'ün kuvveti oluyormuş. 9 saat sonra diyor. Yani x çarpı 3 üzeri 9 oluyor benim bakteri sayım. İşte bu 3 üzeri 14'müş. 3 üzeri 9 diğer tarafa bölü olarak giderse yukarıda eksi olarak çıkar. Yani 3 üzeri 5 oldu. 3 üzeri 5 de 243'tür diyebiliriz.
2 üzeri x eksi 1'i a olarak vermiş. 3 üzeri x artı 1'i b olarak vermiş. 6 üzeri x'i 18 olarak vermiş. A çarpı b çarpımını istiyor. Öncelikle 2 var, 3 var, 6 var. Üstlerde de x'ler var. Demek ki ben diyorum ki 6 üzeri x'i elde edebilirim. Şöyle yapalım. 6 üzeri x dediğimiz ifade 2 çarpı 3 üzeri x demektir. Bunların üstleri 1. X'leri dağıttığın zaman 2 üzeri x, 3 üzeri x eşittir 18 olur. Doğru mu? İşte bu x'lere şeyde çok girmiyorsunuz 8. sınıfta. Çok girmediğiniz için 9'da böyle x'ler falan üstü sayıların üstüne gelince biraz kafa karışabiliyor. Öncelikle burayı anladık mı? Tamamdır. Şimdi demek ki ben buradan 2 üzeri x'i, buradan 3 üzeri x'i çekmeliyim. Şimdi 2 üzeri x eksi 1 a'ya eşit. Peki 2 üzeri x eksi 1 şuna eşit değil mi? 2 üzeri x bölü 2 üzeri 1. İçler dışlar yaparsam 2 üzeri x 2 çarpı a olur. Bunu elde ettim. Benzer şekilde 3 üzeri x'i elde edelim. Burada artı 1 diyor. Yani 3 üzeri x çarpı 3 üzeri 1 b'ye eşit. Her iki tarafı 3'e bölersem 3 üzeri x de b bölü 3 oldu. Doğru mu? Yerine yazıyorum. 200 şu ifadede yerine yazıyorum. 2 üzeri x yerine 2 çarpı a yazdım. 3 üzeri x yerine b bölü 3 yazdım. Eşittir 18 oldu. Yani 2ab bölü 3 eşittir 18 bölü 1 oldu. Şimdi eşitliklerde payla pay sadeleşebiliyordu. Payda ile de payda. 2 ile 18'i sadeleştirdim. 9. İçler dışlar yaptım. A çarpı B 27'dir diyebilirim. Yani cevabımız Edirne'dir diyebilirim. Tamam. Peki Ömer, bunu şöyle düşünebilir miydim? Şimdi şunu unutma. 2 üzeri x çarpı 3 üzeri x 18. Bak şimdi 2 üzeri x'i kolay yoldan bulalım seninle, gel. Ben burada eksi 1'den kurtulmaya çalışıyorum. O yüzden her iki tarafı 2 üzeri artı 1 ile çarpıyorum. Şimdi üstleri toplarsam eksi 1 ile artı 1 gider. 2 üzeri x kalmaz mı? Yani sol taraftan 2 üzeri x, sağ taraftan da 2 çarpı a kalır. Bak elde etmiş oldum. Aynı şekilde şu ikinci verilenden de 3 üzeri x'i bulacağım. O zaman yanındaki artı 1'den kurtulacağım değil mi? Bundan kurtulmak için de 3 üzeri eksi 1 ile çarpıyorum her iki tarafı. Üstleri topladığım zaman buradan 3 üzeri x geliyor. Bu da 1 bölü 3 zaten. B ile çarptığında b bölü 3 geliyor. Onları buraya taşırsan gene aynı cevabı elde edersin. Bu şekilde de yapılabilir. 10. soruya bakalım şimdi. A ve B birer doğal sayı olmak üzere Alper sayı doğrusu üzerinde 2 üzeri A sayısına karşılık gelen noktayı A, 2 üzeri B sayısına karşılık gelen noktayı B olarak işaretliyor.
AB uzunluğu 2048 birim olduğuna göre diyor, A artı B toplamı kaçtır diyor. Şimdi bir kere şurası 4 olsa atıyorum, burası 7 olsa AB uzunluğu ne olur? 7 eksi 4 olur değil mi? 3 birim deriz. Yani yapacağım şey şu. Şu 2 üzeri B, bu da 2 üzeri A. Yani 2 üzeri B'den 2 üzeri A'yı çıkartınca 2048'i elde etmiş. Şimdi burada önemli nokta şu. Çok çok önemli bir nokta ve püf noktası da diyebiliriz. İkiler arasında güzel bir ilişki var. Mesela 2 üzeri 10'dan 2 üzeri 9 ama ardışık olacak. Bir büyüğü olacak. Çıkardığın zaman cevap her zaman küçüğü çıkar. 2 üzeri 9 çıkar. Mesela 2 üzeri 75'ten 2 üzeri 74'ü çıkardığında 2 üzeri 74 çıkar. Şimdi neden? Gel onu görelim. Şimdi şu sayıyı bir tane küçültelim üstünü. 2 üzeri 1, 2 üzeri 9. Bu da bir tane 2 üzeri 9. Bak 2 taneden bir taneyi çıkardığında bir tane kalır. Gördün mü? Cevap küçük olan çıktı. Yani şu 2048'i tabii bilmeseniz de olur. 1024 biraz önce söylemiştik 2 üzeri 10'du. Şu sayı da 2 üzeri 11. Şimdi bu sayı yerine 2 üzeri 11 yazdım. 2'nin bir tam kuvvetinden 2'nin bir tam kuvveti, bakın doğal sayı diyor. Çıkardığında gene 2'nin bir tam kuvveti geldiğine göre bunlar mutlaka ardışık olmalı. Başka türlü olmaz. 2 üzeri 11 olduğunda ne demiştik? Çıkarılan şey 11 olmalı. Çıkan şey. Yani bu da 12 olmalı. Biz A artı B'yi arıyoruz. 12 ile 11'i topladığımızda cevap 23'tür diyebiliriz. 2'ye özel bir özellik. Hatta daha ilginç bir şey göstereyim Ömer sana. Mesela 2 üzeri 10, 2 üzeri 9, 2 üzeri 8, 2 üzeri 7. Bunu daha uzatabilirsin, önemli değil. Bakalım bu işlemin sonucu ne oluyor? 2 çok özel bir sayı. 2'nin bir özelliği de nedir? Asal olan çift sayılardan sadece 2 var değil mi? Başka çift sayı yok asallarda. Bir tek asal çift sayı var. 2. Şimdi 10, 9, 8, 7. En ufağı 7 değil mi? O zaman 7'ye çevirelim. 2 üzeri 3, 2 üzeri 7. 2 üzeri 2, 2 üzeri 7. 2 üzeri 1, 2 üzeri 7. Şu sayı da 1 çarpı 2 üzeri 7. Doğru mu oğlum? Şimdi 2 üzeri 7 parantezini alsam. Burada 2'nin küpü kaldı. Eksi. Burada 2'nin karesi kaldı. Eksi. Burada 2'nin birinci kuvveti kaldı. Eksi. Burada da 1 kaldı. Bak şimdi 8'den 4 çıkar 4. 2 çıkar 2. 1 çıkar 1. Yani parantezin içinden ne geldi? 1. Cevap ne çıktı? 2 üzeri 7. Dikkat ettin mi? Gene en ufağı çıktı. Yani mesela 2 üzeri 45, 2 üzeri 44 ama katsayılar hep 1 olacak. 2 üzeri 43 şeklinde gidiyor diyelim. 2 üzeri 10'a kadar. Cevap ne oluyormuş? 2 üzeri 10 oluyormuş. Bu da bir taktik olarak bir köşede bulunsun. Aklımıza gelirse bazı sorularda işimizi çok kolaylaştırır. 11. soruya bakalım şimdi de.
Bir A noktasının B, C, D noktalarına uzaklıkları aşağıdaki harita ve tablo üzerinde gösterilmiştir diyor. Buna göre A çarpı B çarpı C çarpımı kaçtır diyor. Tamam. Öncelikle A ile B arasını 441 göstermiş. Burada da bilimsel olarak göstermiş 441'i. Nasıl gösterebilir? 4,41 yapmış. 2 kere küçültmüş. O zaman 2 kere büyütmesi lazım. Yani buradan ben A sayısının 2 olduğunu görüyorum. Şimdi A ile C arası 900'müş. Doğru mu? 900'ü bilimsel göstermiş değil mi? Değil. Uyanık ol, uyanık ol. Bilimsel mi bu? Tam kısmı 1 ve 1'den büyük olacaktı. Her dediğime kafa sallama. Şimdi 900'ü ben nasıl yazabilirim? 9 çarpı 10 üzeri 2 diye yazarım. Doğru mu oğlum? Ama 0.9 diyor. Bir kere daha küçülteceğim. Bunu bir kere küçülttüğüm için şunu bir kere büyüttüm. 10 üzeri 3 oldu. Demek ki B sayısı kaçmış? 3'müş. Peki A ile D arası 1440. Yani 144 çarpı 10 üzeri 1. Bunu iki kere küçültürsem 1,44. Bunu da iki kere büyütürüm. 10 üzeri 3. Demek ki C sayısı da 3'müş. Bunların çarpımı 18 olur. Cevap Bursa'dır diyebiliriz. Evet, 12. soruya bakıyoruz şimdi. 12. soruda diyor ki x pozitif ondalık sayı olmak üzere diyor ve bir eşitlik vermiş. X'in bilimsel gösterimini istiyor bizden. Şimdi biz burada ne yapalım? İşlemleri yapalım, x'i bulalım. Peki. Nasıl bulsak? En rahat nasıl? Aslında pratiklere hiç girmeyelim. Şimdi bununla bunu çarpacağız, bununla bunu çarpacağız. Yani ne geldi? X artı şunu da 213, bak bir kere büyüttüm. O zaman bunu bir kere küçülttüm. 10 üzeri eksi 8 olarak yazdım. Şimdi şu sayı 3 çarpı bir kere büyüttüm, bir kere küçülttüm. Bu sayı da 142 çarpı 2 kere büyüttüm, 2 kere küçülttüm. 10 üzeri 1, doğru mu? Yani 1,42 böyle yazdım. Tamam. Şimdi bunları çarpacağım. 3 ile 142'yi çarpalım önce. 3 kere 2 6, 3 kere 4 12, elde var 1, 3 kere 1 de 3, elde de 1 vardı. 10 üzeri eksi 9 ile de 10 üzeri 1'i çarptım. Ne geldi? 10 üzeri eksi 8 geldi. Burayı anladık mı? Tamam. Şimdi bak bu da 10 üzeri eksi 8. Tesadüfe bak. Bunu bu tarafa attığımda hemen x'i bulacağım. Yani bu sayıdan, gülme oğlum, beni de güldürüyorsun. Eksi 213 çarpı 10 üzeri eksi 8. Yani ne yapacağız şimdi? 213'ü çıkartacağız. Bak iki katı zaten değil mi? Buradan da 213 geldi. Yani 213 çarpı 10 üzeri eksi 8'miş. X dediğimiz sayı. Ama bilimsel istiyor. Dolayısıyla ben bunu iki kere küçültmeliyim. O halde bunu da iki kere büyüteceğim. Yani 2,13, bunu da iki kere büyütürsem 10 üzeri eksi 6 olacaktır. Hangisi oluyor? Cevap Adana'dır diyebiliriz. Tamam.
Şimdi buna bakalım. A, B, C gerçel sayılar olmak üzere diyor. Verilen eşitliğe göre A çarpı B çarpı C çarpımı kaçtır? 3 üzeri A'yı 5 vermiş. 5 üzeri B'yi 9, 9 üzeri C'yi 7. A, B, C çarpı. Mesela şöyle bir şey sorsa. 2 üzeri x eşittir 5. 5 üzeri y eşittir 8. X çarpı y kaçtır deseydi bize. Şimdi şu 5'i ben burada yerine yazarsam, yani buradaki 5 yerine 2 üzeri x yazarsam sol taraftan bu gelir değil mi? 8'de 2'nin küpüydü. Bak 2 üzeri x çarpı y 2 üzeri 3 geldi. Demek ki x, y 3 geldi. Ha demek ki ben birinde elde ettiğim sayıyı diğerinde yerine yazabilirim. Bak burada 5 yerine getiriyorum. 3 üzeri a yazıyorum. Ne elde ettim? 3 üzeri a'nın b'inci kuvveti eşittir 9'u elde ettim ben burada. Doğru mu? Ha? Peki buradan ne geldi? 3 üzeri a çarpı b geldi. 9'da 3'ün karesi. Dolayısıyla a çarpı b'nin 2 olduğunu ben zaten buldum. Şimdi şuraya gelelim. 9 üzeri c diyor. 9 3'ün karesi yani 3 üzeri 2c. 27 de 3'ün küpü. Dolayısıyla 2c eşittir 3'tür. C de 3 bölü 2'dir. Bunu da buldum. Ben 3'ünün çarpımını istiyorum. Zaten a çarpı b 2. B çarpı c de 3 bölü 2. Bunlar gittiğinde aranan cevap 3'tür diyebiliriz. İki sorumuz daha var. Elinde 1 milyon lirası olan Zinet Hanım diyor. Her gün elinde kalan parasının 1 bölü 5'i ile altın alıyormuş. <clears throat> Zinet Hanım 6 gün boyunca altın aldığına göre 6. gün sonunda elinde kaç lirası kalmıştır diyor. Şimdi 1 bölü 5'i ile altın alırsa Ömer geriye parasının kaç bölü 5'i kalır?
5 bölü 4 bölü 5.
4 bölü 5'i kalır. 1 bölü 5'ini harcıyor, geriye 4 bölü 5'i kalıyor. Yani birinci günün sonunda durum şudur. 1 milyon TL nedir? 1 milyon TL. Yani sonunda 6 tane sıfır vardır. Yani 10 üzeri 6'dır. Birinci günün sonunda 10 üzeri 6'nın 4 bölü 5'i kalır. İkinci günün sonunda, şimdi şu kadar vardı ya birinci gün. Bunun bir daha 4 bölü 5'i kalır. Bu paranın da 4 bölü 5'i. Yani 10 üzeri 6'nın 4 bölü 5'in karesi kuvveti kalır. Doğru mu? Ha, ikinci günde kare. Üçüncü günde küp. Demek ki 6. günün sonunda 10 üzeri 6 çarpı 4 bölü 5'in 6. kuvveti kadar parası kalmış olur. Şimdi bu işlemin sonucunu istiyor bizden.
Öncelikle 10 2 çarpı 5. Yani ben 10 üzeri 6'yı 2 üzeri 6 5 üzeri 6 diye düşünebilirim değil mi? 10 şudur ya. Bunlar 1. Bunları dağıttım içeri. 2 üzeri 6 5 üzeri 6. Şimdi 4 neydi? 2'nin karesi. 6. kuvvetini aldım 2 üzeri 12. 5 üzeri 1'in 6. kuvvetini aldım 5 üzeri 6. Bunlar birbirini götürdü. 2 üzeri 6 ile 2 üzeri 12'yi çarparsam üstler toplanır. Cevap 2 üzeri 18 olur. Mantık bu. Şimdi 15. soruya bakalım. Yükseklikleri 8 üzeri x birim olan dik dairesel silindir biçimindeki özdeş 128 tane madeni para aşağıdaki gibi üst üste konuluyor. Ve toplam uzunlukta 4 üzeri 4 olmuş. Buna göre x kaçtır diyor. Şimdi 128 tane paramız var. Bir tane paranın yüksekliği 8 üzeri x. Hepsinin toplam yüksekliği de 4 üzeri 4 oldu. Basit bir denkleme dönüştü. Şimdi bu 2 üzeri 7 128. 8 2'nin küpü yani 2 üzeri 3x oldu. 4 de 2'nin karesi, 2'nin karesinin 4. kuvveti de 2 üzeri 8 oldu. Doğru mu? Şimdi şunları toplayacağım çarpı durumda. Yani 2 üzeri 3x artı 7 2 üzeri 8 oldu. Tabanlar eşit, üstler eşit. 3x artı 7 8'e eşit. Dolayısıyla 3x 1'dir. X de 1 bölü 3'tür. Yani cevap Ceyhan'dır diyebiliriz. Anlaşıldı mı? Tamam, bir dahaki ders artık köklü ifadeler başlıyor. 5. Testle birlikte. Tabii ki ilerideki testlerde karma testler var. O testlerde tema testleri var. O testlerin içinde gene üslü sayıların soruları var. Değişik değişik sorular var. Onları da yapacağız. Şimdilik Bilgi Sarmal'ın kitabındaki üslü sayılar ifadesi bitmiş oldu. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.